Sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Bugün yanımda kardeşim Efe var, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar video dışı Janet çıkardık. Sonra hemen çekelim dedik.
Videolarda arkadaşlar videolarda çıkmıyor, şimdi çıkıyor.
Efe şey al. Ay video çıkmıyor zaten, e, bekle harita ne ki?
Şöyle.
Sen istediğin Frank alma.
Hmm.
Hmm, Sutu al, Sutu.
Ben mi M C
Tamam. Şimdi hazır ver hadi. Evet arkadaşlar, yani öyle aldık, video dışı çıktı.
Videolarda çıkmıyor, şimdi çıkıyor.
Mega kutudan çıktı arkadaşlar.
Arkadaşlar videolarda çıkmıyor. Video de video, videoda değil, videoda değilken çıkmıyor.
İşte evet evet video dışı çıkıyor. Böyle oto basarak portal açarmış gibi şey oluyor. Ya Otis'ten nefret ediyorum.
Ben
Ya, rakipte olunca çok kötü ama bizde olunca çok iyi bir şey. Ne, neredesin?
biliyorum, biliyorum.
Efe topuk topuk topuk, Efe öldük Efe. Ulti at, ulti at.
Kaçım. Ee,
Lan. Ya ulti at, ulti.
görmediniz, görmediniz burayı.
Kapa kapa kapa.
Arkadaşlar siz burayı görmediniz, görmediniz. Hızlı bir şekilde biz tekrar başladık, siz görmediniz.
Abicim bak, ultin dolunca ulti atacaksın kaçmak için. Abi, iyi oyna şu an. Hadi.
Tamamdır.
Ateş etsene hani ha. Lan.
Ee, arama bomba.
Jackie, Aa, ulti helal. Öldür şunu, öldür. Jackie'yi öldür lan.
Ben şunu alayım.
Ya kutu kırma kırma.
Öldü.
Vur şuna. Tamam şimdi kır kutuyu kırıyorsan.
Dükkanlarındaki.
Bak arkamızda geliyor.
Pıtı pıtı. Şak şak. Hop hop puf.
Efe adamlar bot bot.
Şak. Bam. Öldü. Tak.
Ultimizi de atalım. Ee,
Vın vın vın.
one dislike. Çak. Çak. Helal. Oley.
Kolaydı.
Gram zorlanmadık ez.
Zorlandıysam ben de bir şey bilmiyorum. Kolaydı, gram zorlanmadım.
Aynen.
Arkadaşlar ilk turu sizi bir görmediniz. Değil mi?
Hı hı hı. İlk tur yaşanmadı.
Aynen. İlk tur yaşanmamış gibi düşünün arkadaşlar. Öyle bir şey yok.
Nereden biliyor beni?
Hop, mal oldu, mal oldu.
Pat.
Mal oldu.
Şık şık. Öldüm.
Evet, aferin.
Ulti attım. E, kaçamadım.
Ben öldüm. Öldük.
E, altı, beş, dört, üç, üç saniye kala.
Hop, izle izle izle. Hop hop hop. Evet.
Arkadaşlar e, ilk, ikinci, ikinci, iki,
Arkadaşlar yirmi beş bin kupaya kasayım mı, ne yapayım? Kasmamı istiyor musunuz?
ikinci elin günah olmaz.
Lan ne ikinci eli?
İkinci elin, pardon birinci elin olmaz.
Günah olur.
Tabii ki de.
yirmi beş bin kupaya kasmamız yok mu?
Varla hadi.
Ha. Ha, Stuple'de de kasıyoruz. T R ilk yüze.
T R ilk doksan, doksan dokuzuncu ya da yüze kasınca onun videosunu da çekeceğiz arkadaşlar.
İlk yüze kasıyoruz. Aynen, bu da yaklaşık bir iki ay sürecek. Çünkü Efe oynamadığı için Stumble.
Hmm. Hmm. Videodan sonra kasarız. Ama sen bunu
Evet, sıçtık.
evet um,
Oh oh, hayattaki şansım.
hayattaki şans arkadaşlar.
Üstümüze şeyle atlıyor maalesef. E, ben eksi yemiyorum. <laughs>
Benim içime eksiler böyle pat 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 ağzıma böyle eksiler eksiler doluyor.
Tamam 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 tamam. Tamam. Oğlum içime bak. Şansımız olsa burada mı olur?
Evet adamlar bak adamların şansına üstüne ul atlamıyor.
Oğlum
Bizim şansımıza
ultili şeli kafamıza atlıyor.
aynen. Adamların şansına
Ortaya gitmeyecek. Efe sus abicim, aynı şeyleri yirmi kere söyleme lütfen ya. Rico geliyor bak. Rico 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 vur vur vur. Tamam. Beleş yük. Free. Dal dal dal.
hu ulti tak öldü.
Tamam, ultim dolu. Aa, ultili şeli atlarsa topuk.
Bak ulti bir şeyler atlarsa taktik. Du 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 du.
E, benim ultim var, ben uçabiliyorum.
Abi.
Oğlum uçalı da durma. Saldır. Oy!
Uh, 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 uh.
Abi burası katliam. <laughs>
<laughs> Abi bu sıkattı ya. Ben şu
Efe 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 bul geldi yanıma. Kafasına. Efe yanıma gel lan.
abi yanıma çek. Çek çek. Gel gel. Öldü.
Helal. Dislike.
Kolaydı.
Dislike.
Atamadım.
Yes.
Ne?
Yes.
Abi oyun oyuna
Arkadaşlar bu arada klanımız otuzda otuz oldu. Fullendi klanımız doldu.
yani arkadaşlar oyunda böyle bir şey mi var? Ben bilmiyorum.
Evet, kulüp görevleri.
Evet. Oynamadığın için, cahil olduğun için bilmezsin.
<laughs> Arkadaşlar ben bir aydır oynamıyorum.
Arkadaşlar klanımız otuzda otuz oldu.
Şaka, gerçekten de bir aydır oynamıyorum.
Bana ne? Oğlum kırdın tableti. Yavaş bas.
Tableti kırdım.
Beleş beleş.
Kolaydı.
Adam var orada. Öldürdün mü?
Öldürdüm öldürdüm. Abi o sorucu var ya, ateşimle öldürdüm.
Hı. Bana ne?
Bu da onu ıı, kardeş.
Hmm, hop. Hop hop.
Sen şunu ye. Ee,
Öldün öldün öldün. Hop. Vurdum ağzına bir tane sorun. Hop beleş.
öldü.
Öldüm ben de öldüm ben de öldüm.
Al kaç lan.
Efe ateş et.
Abi.
Kaçıyorsun bir de ya. Ben ölseydim kafanı mıncıklardım valla. Kafanı. Hop. Hop. Aha Poco beleş.
Puko puko. Şa şa.
<gasps> Topuk. Aa, topuk.
Nı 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 nı. Aa abi. Bizde Otis var ya, e, bir tane karakter var ya, suların içinden falan geçiyor.
Bizde ah. Ee,
O karakter bizde olsa taktik. Suyun üstünde dur, sudan çıkma.
niye?
E, kıt ağzıma atlayacak benim.
Edgar'lar falan vurabiliyor oğlum. Mal mısın?
Ağzıma atlayacak.
Az üstten de geldi.
Team diyor. Takım diyor.
Takım takım. Okeyle. Dön şuna, dön dön. Team team. Abi bu tamam. Saldır saldır. Dislike at. At dislike'a. Dislike dislike. Aa nooblar. Atladı atladı. Vur vur vur. Aa es.
Abi sen al. Ben
Tamam hadi hadi.
ben şöyle kırıyorum.
Kır kır kır. Daha önceden yapabiliyordun, niye söylemedin?
Haydi.
Hadi ananı. Tamam tamam yaptık yaptık ya problem. Yan yana durma, yan yana durma. Aa dislike.
Kolaydı. Ah.
Aa. Ez.
O altın emoji.
Altın emoji mi? Oh my god.
Arkadaşlar oynamıyorum cidden.
Oynamıyor. Aa mega. Mega açtık. Videoda mega. Hop. O beş. Video dışı olsa altıydı.
Aa. <laughs> Aynen öyle bir şey olsa altı gelmişti.
Neyse hadi son tur son tur. Hadi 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 hadi. Hızlı oyna hızlı oyna hızlı oyna.
Ee, arkadaşlar
Hızlı oyna. Sus konuşma. Hızlı hızlı.
Ne diyorsun lan noob?
Abi on iki tekrarlıyoruz. Tekrar oynuyoruz. Tamam mı?
Hayır.
Görev.
Bana ne?
İnga.
Video dışı yaparsın.
Tamam. Diyordu şey yaparız.
Allah aşkına şuna vur. Bir saat oluyor kırmam.
Şık.
Ne ultili şeyler. Güm. Aha topuk.
Amber.
Bel. Shelly.
Hop.
Hop kafana vurdum. Ben bir ultimi açayım. Hı.
Kardeş.
Hop bir tane daha.
Gel kardeş.
Bir tane daha.
Gel.
Çok iyisin Efe.
Tableti kırdım ya. Bak böyle.
Tamam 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 tamam. Geliyor geliyor geliyor. Bir tane kafasına. Bir tane daha. Hop güm.
Gel. Onlar şimdi nane yedin gel.
Hop güm. Şak.
Şak.
Hop şak. Hop.
Pıtı pıta. Pıtı pıta. Pıtı pıta.
Hayır. Hayır. Vuramadık.
Pıtı pıta.
Sıçtık.
Pıtı pıta.
Sıçmadan.
Pıtı pıta. Neyim ben?
Oy. Ölüyordum ha. Hop. Şurada kapan var arkadaşlar. Tam bak burada. Hatta gidin basayım hadi.
Kapan.
Hop bastım.
Ee,
Ee, ölme sakın, geliyorum.
öldüm. Tamam kaçtım.
Ölme. Yanıma çek. Buraya çek. Buraya çek. Çek buraya. Ee, vur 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 vur.
Hadi. Vurdum. Yes. Yes.
Eee, dislike dislike. Oh, S G G. Aa, basitti değil mi?
Basitti gram zorlanmadım.
Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkürler. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Ne diyor?
Sizleri seviyoruz. Hoşçakalın. Bay bay.